Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Bugün bahçemi suluyorum. Böyle buna doğru sebze diktim, biber. Siz de gördünüz. Bunlar nanecikler. Buraya da domates dikmiştim. Ağaçları da sulayalım güzelce. Buraya bir sene bir lahana diktim. Lahana o kadar güzel oldu ki yemeğiyle baş gelemedik. Dondurucuya da koydum. Bu arada hortumu çekiyorum. Gelmiyor da. Şöyle dibinden yapayım ki devirmesin. Şuradan tutayım, ona doğru gitsin. Diplerine fazla yanaştırmıyorum. Dipleri oyulmasın diye. Bayağı bir güzelleşti biberlerim. Şöyle koyayım gitsin kendisi. Şunun dibine koyayım, suyu biraz azaltayım. Çok su boyalandırıyor diplerini. Azalttım. Bayağı bir sert akıyordu.
Bu taraf acı biber. Şu tarafta tatlı biber. Soğanları bayağı yedik. Bu aralarda domates diktim. Şimdi bu soğanları alınca domatesler güzel olur. Soğanları çok sulamıyorum. Soğanlar çok su istemez. Apartman önünde bu kadar bahçe olabiliyor arkadaşlar. Kendi bahçemiz olsa köylerde güzelce, daha bir düzenli. Biberlerimin tepeleri yeşillendi. Korkuyu savuşturdu, güzel oldu. Şimdi burayı sulayayım. Markete gideceğim arkadaşlar.
Müzik olunca telef yeniliyormuş. Zarar oluyormuş. Müzik sesi gelince arkadaşım müzik açmıştı da dedim kapat, telef yemeyelim. Buradaki fasulyelerimi kediler mahvetti. Çok güzel çiçek açmıştı. Üç kök salatalık diktim. Salatalık olmadı. Bir tane kalmış. Bakalım bu olacak mı? Hortum da gelmiyor. Evet arkadaşlar, suladım. Çok güzel açıldı bahçe. Mis gibi oldu. Kahvaltımızı yaptık. Ortalığı toparladım. Bahçeyi suladım. Şimdi market. Market alışverişi. Hem pazar hem market. Güzel oldular. İnşallah yemeği de göreceğiz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Mutfağı toparladım. Markete gittim geldim. Şimdi markette her şey var. Kabı, kaşığı, ayakkabısı mağaza gibi. Ayakkabıdan göstereyim arkadaşlar. Ayakkabı aldım. Bir çift. Ne kadar aldım? altmış liraya. Bir tane tava aldım. Bu da yirmi, yirmi üç lira. Cikrop aldım. Halley. on beşli yumurta aldım. Cif aldım. Cif markası çok güzel. Hiç tortu bırakmıyor. Güzel krem. Buzdolabı poşeti aldım. Küçük yağ aldım. Şeker aldım bir kilo.
Çeri domates aldım. Bir kilo yok herhalde. Dolma biber aldım. Pazara gitmedim. Domates, ay pardon, patates aldım. Soğan aldım. Semizotu aldım. Ben bunu burgullu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mayfoş oluyor biraz da. Çok seviyorum. Pirinç aldım. Bir kilo kadar. Domates aldım yine. Bunu da salata yapmak için. İçeriği kahvaltıda. Bir tane aç bitir aldım. Arkadaşlar şimdi Sütçü diye bir yer açılmış arkadaşlar. Oradan da şey aldım. Yemek tabakları aldım. Kahvaltı takımı aldım. Yemek takımım bu. Şeyi, servis tabağım. Kaç tane? Onar tane aldım. Bu da yemek tabağı. Çorba kasesi. Böyle takım. Takım yaptım. Bunların ikisi, ikisi biriydi. Bu da ayrı aldım. Bunları böyle takım yaptım. on tane de bundan aldım. Çorba tabağı. on tane, pardon, on tane yemek tabağı aldım. on tane de çorba kasesi aldım. Şu bambu kahvaltı şey reçellik aldım kahvaltı için. Bunları zeytinlik aldım iki tane. Bunu kırk liraya aldım. Bunları beşer liraya aldım. Zeytinlik. Şu da peynir, peynir domateslik onar liraya aldım bunları da. Bu da kahvaltı tabağı. Pasta tabağı da olur, kahvaltı tabağı da olur. Bundan sekiz tane aldım. Bu da böyle bir sunum tabağı. Saklama kabı aldım. Bunlar beşer lira. Ay pardon. Bunlar böyle. Beşer liraya aldım. Bunu da çekmeceye açılan ana makarna, pirinç, mercimek açık olanları bunun içine doldurmak için aldım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları yıkayayım, yerine yerleştireyim. Burada videomu sonlandırıyorum. Umarım beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.